Sayın İçişleri Bakanımız Ali Yerlikaya'nın ülke bazında yapmış olduğu güçlü operasyonları ilgiyle takip ediyoruz. Bizim evlatlarımızı kaybetmiş olduğumuz olayda ki biliyorsunuz ki bizler olay, evlatlarımızı bir sel felaketinde kaybettiğimize inanmıyoruz. E, o sel e, her yere oldu. Sadece bizim tesis, bizim kız evlatlarımızı kaybettiğimiz tesiste değildi ama hiçbir yerde can kaybı yoktu. E, maalesef ki dere yatağına yapıldığı için evlatlarımızı kaybettik. Bülent Bayrak, eski Vali Osman Bilgin ve İçişleri Bakanı, eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun da içerisinde bulunmuş olduğu rüşvet çarkı zinciri neticesinde mühürlü, kaçak, ruhsatsız, e, mühürlü olmasına rağmen mührü dönemin valisi Osman Bilgin tarafından maalesef ki rüşvet almak suretiyle açılmış olan e, tesiste evlatlarımızı kaybettik. Ve diğer toplamda altı canı bu tesiste kaybettik. Bugün burada olmamızın sebebi, başın, olayın başından beri biz Vali Osman Bilgin'in neden bu tesisi açtığını, mühürlü, kaçak, ruhsatsız olmasına rağmen neden açtığını, e, neden açtı diye düşünüyorduk. Neden açtığını.
Yani şimdi şöyle, e, biliyorsunuz ki bu olayda e, soruşturmayla ilgili olarak birçok e, kişi tutuklu ve e, birçok kişi de tutuksuz yargılanıyor. Ancak bizler e, burada aynı zamanda ruhsatsız bir yapının işletilmesine müsaade edilmesi ve yine e, bir yılı aşkın süredir yıkım kararı olmasına rağmen bu yıkım kararının icra edilmemesiyle ilgili olarak e, soruşturma dosyasında ihmali olan kamu görevlileriyle ilgili olarak soruşturmanın genişletilmesine talebinde bulunmuştuk. Ancak geldiğimiz noktada e, görgü tanıklarının ifadelerinde e, birçok kamu görevlisinin bu e, işletme ile ilgili olarak, yani ruhsatsız bir şekilde işletmenin işletilmesine müsaade edilmesiyle ilgili olarak maddi menfaat e, temin edildiğini e, öğrenmiş bulunuyoruz. Tabii bunlar bir iddia ve e, savcılık makamınca da e, soruşturulacaktı. Bizler de sadece bu iddiaların üzerine gidilmesi ve bu noktada da soruşturmaya dahil edilmesi için soruşturmanın genişletilmesi talebinde bulunduk. Bu kapsamda da tabii ki de burada ihmali olan, e, maddi menfaat sağlayan e, kim varsa bununla ilgili olarak yargı önünde e, hesap vermesi için dosyanın takipçisi olacağız. Ve bu noktada elimizden geleni yapacağız. Bu kadar arkadaşlar.
Bugün burada olmamızın sebebi, olayın başından beri biz Vali Osman Bilgin'in rüşvet aldığını, bu rüşvet neticesinde buranın mührünü açtığını ve işletilmeye devam edildiğini, netice itibariyle de evlatlarımızı burada kaybettiğimizi düşünüyorduk. Şu anda netleşti. Bugün e, Bu olayın şahidi, görgü şahidi olan kişinin savcılığa vermiş olduğu ifadeyle
Açan bu olayla ilgili olarak tabii ki de e, kamu görevlilerince rüşvet alındığı iddiası e, ispatlanırsa e, tabii ki de e, bu olay çok farklı noktalara gidecektir. Biz de elimizden geldiği ölçüde e, bu olayda ihmali olan, maddi menfaat sağlayan kim varsa dosyaya dahil edilerek yargı önünde hesap vermesini teminen elimizden geleni e, tabii ki mağdur vekili olarak yerine getireceğiz. Teşekkür ederim.
ben de bir anne olarak şunu istiyorum. Sayın İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'dan, Adalet Bakanımız Yılmaz Tunç'tan diğer olaylara hızlıca el attıkları gibi bizim olayımıza da bir an evvel el atmalarını, bu olayın çok kısa sürede çözülmesini istiyorum ki bizler de bir an bile olsun dinlenebilelim, nefes alabilelim, evladımızı düşünebilelim. Biz evladımızı düşünmeden bu olayın peşinde koşmaya çalışıyoruz. Artık biz evlatlarımızın acısını yaşamak istiyoruz lütfen. Kısa sürede Sayın Adalet Bakanımız Yılmaz Tunç, Sayın İçişleri Bakanımız Ali Yerlikaya Beyefendi'den acil desteklerini istiyoruz bu konuda. Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Siz bugün peki e, ifade mi verdiniz yeniden yoksa tanıkların dinlenmesi için müracaat mı ettiniz?
Hayır, şöyle ki bizler sadece e, soruşturmanın genişletilmesi noktasında e, müracaatta bulunduk. E, bu noktada da e, farklı bir ifade vesaire falan verilmedi. Bizler bir ifade vermedik.
Bugün sadece tanığımız dinlendi, yani tanık dinlendi.
Tanık dinlendi sadece.
Evet.